Şu an dönüp bakıyoruz şehit ailelerinin çocukları. Mesela aldığınız bir karardan geri dönüşünüzde çok müessir olabiliyor. O çocuklar bizi tekrar mı babasız bırakacaksın diyebiliyor. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın büyük lütfu bir insan için. Şimdi sizin unutmadığınız, sizde mahrem kalan mutlaka bazı hatıralar vardır. Şehit aileleriyle vardır. Oradaki o askerlerimizle vardır. Bu meyanda paylaşabileceğiniz, belki sizinle gidecek olanlar vardır. O kadar mahremini değil ama bizimle paylaşabileceğiniz neler var duymak isteriz.
Paylaşırım da dayanamıyorum ya. <laughs>
<laughs> Bazı tabii etkiliyoruz.
İnan dayanamıyorum. Yani tabii bu benim arka odamda bir şeyim var. Dolap gibi bir şey. Yani vitrin derler ya, dolap. Dolap gibi bir şey var. Orada şehit ailelerinden gelen mektup var. Mektuplar. Şehitlerin de her gittiğim cenazenin de fotoğrafları var. Beni en çok etkileyen işte 7-8 yaşında bir çocuk, tanırım da, şu kadar küçük bir mavi kartın içerisine kendi el yazısıyla yazmış. Babamı çok özlüyorum. Onun kanını yerde bırakmayın. Süleyman amca. Şimdi tabii bu bizim yaptığımız işler tabii devlet hayatının içerisinde, siyasetin içerisinde bazen çok acımasız tartışmalar içerisine geliyor. Ama günün 24 saati etkilenmeniz gereken, etkilenmezseniz yapamayacağınız bir iştir. Yani bir kadına dayak atılıyor ve siz bu kadına atılan dayağı hissetmiyorsanız artık duyu organlarınız gitmiştir. Eğer bir çocuğun annesi oğlu uyuşturucudan dolayı ah ediyor, bunu hissedemiyorsanız bu gitmiştir. Biz bunu hissetmek zorundayız. Ve benim duam hep bu hislerden Allah'ın bizi ayırmamasıdır. Amin. Yani en son gittiğimiz Isparta'daki cenaze. Ya Serdar Bey yüzbaşı bir kahraman. Yani oradaki arkadaşlarımızın birçoğu kahraman da. Ya bu bir kahraman çocuk Ferhat. Bir önceki operasyonda 7 teröristin İmhasında var. Bir kahraman. Kendi mahiyetindekileri muhafaza etmek için var. Onları sokmayan riskli yere kendisi giriyor. Ben bunu defalarca yaşadım. Ama bu olayı bizatihi sabah itibariyle takip etmiştim. Yani bizim jandarmanın harekat merkezi var. Operasyon başlayınca indim. Ne noktadayız? Yani tepeden de görüyoruz insan hava araçları. Biraz ağaçlıklı bir yere girmeden önce, sonra ağaçlıklı bir yere girdiler. Ya, göğüs göğüse bir mücadele. 10 metre, 5 metre, 4 metre. Ve tabii takdiri ilahi. Orada 3 terörist etkisiz hale geldi. Ama bizim yüzbaşımız şehit oldu. Ya ben tabii şu elbette ki bu mücadelenin içerisinde bunların olabileceğini biliyoruz. Ama hep şeye bakıyorum. Bunlar iyi yetişmiş insanlar. Sadece aldığı eğitimle iyi yetişmiş değil, gönlü iyi yetişmiş insanlar. Yani şurası var yani. Burası anası için var, babası için var, memleketi için var, yurdu için var. Burası doğru çalışıyor. Burasıyla burası da doğru çalışıyor. Ve tabii onların kaybı, şunu söyleyeyim, çok daha acı oluyor. Ve orada Isparta'da ailesi yani babası, annesi yüksek bir metanet. Ama eşi, 1,5 yaşında bir oğlu var. Bu metanet başka bir şey. Ben senden razıyım, Allah da senden razı olsun dedi. Şimdi bunu nasıl izah edersiniz? Yani bazen benim terör karşısındaki şiddetli çıkışlarımı, işte terörü masumlaştırmaya çalışan, hatta bir adım daha atayım, meşrulaştırmaya çalışan, ya bunu böyle bir kisve içerisine koymaya çalışan, bunu makulleştirmeye çalışanlara karşı ya tahammülsüzlüğüm, onların hepsi böyle perde gibi önümden geçiyorlar. Ve geçmişte olanlar, yapılanlar, acımasızlıklar, haksızlıklar, taşeronluklar, vesayet. Yani şöyle zannetmeyelim. Ya sadece işte uluslararası finans sisteminin bir vesayeti yok.
Aynı zamanda terörün getirdiği bir vesayet de var. Bunun vesayetini bütün bir millet çekti. Yani diğerinden kurtulmak ne kadar mühimse ondan da kurtulmak bu kadar mühim. Ve tabii bu çok önemli bir yere geldiğimiz bir noktada hem biraz önce o rabıta, hem milletimizin duası, hem de Allah'ın takdiri. Fakat tabii Türkiye bu konularda çok üst meziyetler elde etti. Bunu söylemek lazım.
Geçen gün efendim sizin bir paylaşımınızı gördüm. Artık yurt içerisindeki dağlarda mevzilenmiş teröristlerin adedine kadar biliyoruz. Evet. Şu kadar kaldı diyebiliyoruz ya.
Hangi bölgede ne kadar?
Evet.
İsimler, yani kimler nedir ne değildir.
Şu bu müthiş bir şey.
Biz dışarıdakilerini de biliyoruz. Merak etme. Yani ya şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ki bu salgınla mücadele sürecinde de görüldü. Yani dünyadaki devletler ne yaptı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne yaptı? Nasıl bir pozisyon aldı? Bizden daha güçlü ülkeler. Amerika'nın bizden güçlü olduğunu, Fransa'nın bizden güçlü olduğunu, İtalya'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin bizden çok güçlü olduğunu, diğer ülkelerin bizden güçlü olduğunu, altyapıların daha yüksek olduğunu, birbirleriyle iletişimlerinin ve destek kabiliyetlerinin daha önemli olduğunu biliyoruz. Bunu anlatmaya gerek yok. Ama bizim özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yani birçok meselede olduğu gibi sağlık altyapısında da ortaya koymuş olduğu vizyon, öngörü, buna ne derseniz deyin, zamanda yatırım eleştirilir zaten. Yol açanlar eleştirilirler. Hep öyle olmuştur. Yol açtıkları için eleştirilmişlerdir. Ve acımasız da eleştirilirler. Aslen en çok onlar eleştirir. Şurada bir söz var. Geçen gün birisi şey yaptı da Hazreti Ali'nin söylenir. Gökten ağır, zehirden acı olan nedir diye Hazreti Ali demiş ki, dürüst insana iftira atmak gökten ağır, ona sabretmekse zehirden acıdır demiş. Şimdi bu coğrafyada yani atılan adımların hiçbirisi kolay değil. Çünkü bu coğrafya kendi adına sade bir coğrafya değil. Yalnız bırakılmak istenmeyen bir coğrafyadır. Ben dönem dönem söylerim, onu da hep başka taraflara çekerler. Biz dünyanın en kıymetli topraklarını kendimize vatan yapmışız.
Yani dünyanın en kıymetli arazi olarak da en kıymetli arazisini kendimize vatan yapmışız. Bu önemli bir şey. Ve bunu elbette ki hazmetmek kolay bir iş değildir. Onun için bu vesayet dediğimiz sistemi getirirler, koyarlar. Geçenlerde bir darbe tartışması oldu. Takip etmişsinizdir. Darbeyi elbette ki çok önemsememiz gerekir. Ama darbe bir araçtır. Esas vesayettir. Yani darbeyi araçsallaştırmak isteyenlerin zihinlerine ve yapmak istediklerine bakmak lazım. Burada bu vesayet zincirini kırmak gerekir. Belki de Türkiye'nin 21. asırdan sonraki en temel meselelerden bir tanesi şudur. Bakın 1950-60 döneminde 10 yıllık bir iktidar vardı. Darbe bir iktidarı yelyüf etti, yok etti. Gücü yetti yani. 1965-71'de bir iktidar vardı, güçlü bir iktidardı. Süleyman Demirel'in iktidarı. Sadece bir muhtıra yelyüf etti. Bırakın darbeyi. Bir muhtıra yelyüf etti. Ya bunun üzerine saatlerce konuşabilirim. 1980 darbesi. Sadece bir iktidarı değil, demokrasiyi değil, bir nesli yok etti. 1980 darbesi. 1928 28 Şubat. Bütün zihin kodlarımızı yok etmeye çalıştı. Teslim aldı bizi. Ürküttü, korkuttu. Söylenecekleri söylenmeyecek hale getirdi. Hepimizi kodlamaya çalıştı. Bu topraklardaki 1000 yıllık varlığımıza itiraz edenlerin yaptığı bir şeydi bu. Bizim köylerdeki yaşam biçimimize, komşuluğumuza, geleneğimize, örfümüze, adetimize, geleneğimize, inancımıza, yan yana camiye giden iki insanın şen şakrak sohbetine yapıldı o. Çocukların yaz tatillerinde yani dinimi nasıl öğrenebilirim diye cıvıl cıvıl gittikleri o camilerdeki heyecanı almaya çalıştı. Aslında özgünlüğümüzü almaya çalıştı.
Aslında bize yaratılıştan verilen tüm özelliklerimizi sıyırıp almaya çalıştı.
İtiraz bize yani, biz oluşumuza.
Bize. Aynen. Tamamen biz oluşumuza. Peki 27 Nisan niye olmadı? Hiç konuşmuyoruz. Ama 27 Nisan'la 1971 arasında çok büyük bir fark yok. Olmadı. Peki 17-25 Aralık niçin olmadı? Niçin başarılamadı? Peki hemen üstüne çıkalım. 15 Temmuz niçin olamadı?
Niçin efendim? Hani her birimizde bunun bir cevabı var da sizdeki niçin mühim?
Şu, Türkiye Tayyip Erdoğan'la, milletle 21. asrın başından itibaren bu vesayeti yırtıp attı. İşin zeminini ortadan kaldırdı. Esası bu. Eğer bu vesayet olmuş olsaydı bunların hepsi başarılı olurdu. Vesayeti yırtıp attı. Yani ben darbe tartışmalarının her tarafına böyle dikkatle bakarım. Ama tartışanların başka bir gözlüğe doğru yönelmesini isterim. Türkiye çok büyük bir iş yaptı. Milletiyle beraber. Vesayet denilen sistemi ortadan kaldırdı. İşin aslı odur. Kaldırdığı için bugün yani darbe şöyledir, şöyle olacaktır, böyle olacaktır diyenler aslında amiyane tabirle karanlıkta ıslık çalanlardır.
Tam burada bir soru sorabilir miyim? Bazen çok da okunmayan bir internet sitesinin bir yazarı yahut muhalefet milletvekillerinden birisi bir yeri denk düştüğünde yeniden bir darbeyi anımsatabilecek bir şeyler söylüyor. Millet galeyana geliyor. Biz kızıyoruz falan. Ama fakir kendi kendime diyorum, acaba çok mu ciddiye alıyoruz bunları? Ya bu devlet büyük bir devlet artık. Bunca yaşanan badire, bunca şerbetlenmeden sonra hala bu işe cesaret edebilecek olan varsa zaten alacağını alır. Fazla mı büyütüyoruz bu tür söylemleri, yoksa bu yapılan doğru mu sizce? Hani birisi darbe olacak deyince ertesi gün bizim yapamazsınız öyle bir şey deyip ayağa kalkmamız doğru mu? Yoksa bırakalım vızıldasınlar mı?
Rahmetli Aydın Menderes'le sohbetlerimizde güzel bir söz söylerdi bana. Derdi ki darbe kötülüklerin anasıdır derdi.
Evet.
Haklı. <laughs> Yani onun için terminolojisine karşı çıkmak lazım. Yani Yani emri bil maruf nehyanil münker var ya. Yani iyilikleri anlatıp kötülüklerle mücadele. Bu bir kötülüktür ve bununla mücadele etmek lazım. Bu doğru.
Yani yapılamayacağını bilsek bile bunu dile getirene sert bir şekilde karşı çıkmak lazım.
Yakın, tabii, tabii. Sert. Çünkü acı hatıraları var bizde. Yani tabii muhakkak ki idamlar var, zindanlar var, haksızlıklar var, geri kalmışlığa sebebiyet var. Bizi teslim almaya yönelik atılan adımlara kucak açmak var. Her şey var yani. Sayılır, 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 sayılır. Üniversitelerimiz çok daha dünya liglerinde üst sıralarda olabilirdi bunlar olmasaydı. Bugün 24 bin, 25 bin kişi başına gelir seviyesinde olabilirdik. Bugün kültür, sanat, edebiyat, bütün bölgenin çekici merkezi, en çekici merkezi haline gelebilirdik. Herkes bütün buraya yani elinizde bu bölgenin medeniyet başkentleri var. Bırakın başkentini, başkentleri var. Bütün bunları yapabilirdik. Bunu engelleyen sistem bu. Elbette ki buna canhıraş bir meydan okuyuş yapmak lazım. Bu en tabii haktır. Bu olması gerekir. Ama şunu bilmek gerekir. Türkiye bunun üstünü başardı. Vesayeti yendi ve mağlup etti. Bugün ekonomide verdiği mücadele öyledir. Bugün terörde verdiği mücadele öyledir. Bugün sağlıkta verdiği mücadele öyledir. Siz dünyanın en önemli tekellerinden bir tanesidir ilaç tekelleri ve kimya tekelleri. Yani Türkiye bambaşka bir noktaya doğru evriliyor. Şimdi bütün bu yapı içerisinde elbette ki toplu olarak geldiğimiz, kül olarak geldiğimiz nokta hakikaten güçlü bir nokta, iyi bir nokta. Ama yine de darbelere, darbecileri hiç unutmamak lazım. Onun bize kaybettirdiklerini sürekli hatırlamak, onunla birlikte olanlara da sürekli karşı çıkmak lazım. Ama bir takım yapmamız gerekenleri de muhakkak yapmamız gerekir. Sorduğunuz sorunun net bir cevabı da şudur. Yani Türkiye'de ben kolay kolay kimsenin darbe yapmaya cesaret edebileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Yani bunu tekrar söyleyeyim. Darbe yapmaya cesaret edenler 15 Temmuz'u mumla ararlar.